Merhabalar, hoş geldiniz sevgili Boğa Burcu. Umarım iyisinizdir. Şu an videosunu açan arkadaşım, sana özel yorumlayacağım. Şu an niyet etmeni bekliyorum. Niyetin, niyetim olsun diyerek sizin için kapatmış olduğum fincanı çeviriyorum. Dileğinizin en kısa süre içerisinde gerçekleşmesi temennisiyle de sizlere de göstermek istiyorum. Falınızı dilerseniz bu videoyu beğenerek, yorum yazarak, kanalıma abone olarak, paylaşarak videolarımı paylaşırsanız da daha çok izleyiciye, dinleyiciye ulaşma şansını siz değerli dostlarım sayesinde elde etmiş olacağım. Evet, abone olmadan izleyen dostlarım var aranızda. Onlar da abone olurlarsa çok sevinirim. Ve şu an niyetinle ilgili Boğa Burcu, tutmuş olduğun niyetinle ilgili biraz kendine güvenmen gerekiyor. Ayağa kalkman gerekiyor, hareket etmen gerekiyor. Ya çok beklemişsin ya da bekletilmişsin. Adım atmamışsın bu niyetinle ilgili ya da karşı taraftan beklemişsin. Artık adım atma zamanı gelmiş. Kendine güven. Niyetini gerçekleştireceksin. Asla olumsuz bir sonuç almayacaksın. Sen hareket ettikçe hayatın güzelleşiyor ve bereketleniyor aslında. Arkadaşlarının hayatında olumsuz etkileri olmuş. Hala aklından çıkaramadığın arkadaşların var. Onların sana yaşatmış olduğu olumsuzluk neyse, bakın bir uçurumun kenarında gibisin ama kanatlarında var. Yani onlar size kötülük yapmışlar evet, ama kanatların olduğu için de artık sen daha özgürsün ve daha güçlüsün. Ve kendinin farkına varmışsın aslında. Onlar sayesinde bir farkındalık yaşamışsın. Yakın çevrendeki o insanların hayatına olumsuz etkilerini bertaraf edeceksin inşallah. Bakın bir kuş kısmet habercisidir. Gagasında da bir şeyler tutuyor. Kısmetli bir haber eli kulağında size gelecek. Umduğunuz gibi olacak bu haber. Nereden haber bekliyorsanız, düşündüğünüz gibi. Böyle bir Komşunuz mu, komşularınız mı? Ve yaşadığınız bir problem sizi çok üzmüş. Bu problem neyse konuşarak anlaşacaksınız. Merak etmeyin, sizi destekleyen komşularınız da var yanınızda. Yalnız hissetmeyeceksiniz. Yani bu düşüncelerini güvendiğiniz bir kişiyle paylaşacaksınız. Özellikle güvendiğiniz bir hanımefendi ya da beyefendiyle bir düşüncenizi paylaşacaksınız. Onunla karşılıklı oturuyorsunuz. Ve hayatınızı onun sayesinde düzene sokacaksınız Boğa burcu. Yani bu konuşmayı artık yapmanız gerekiyor. Açılmanız gerekiyor bu doğru insana. Çok büyük bir rahatlama yaşayacaksınız. Bakış açınız değişecek bu konuşmadan sonra. Birisi aileden, birisi de çok uzaklara gitmiş ve orada yerleşmiş. Hayatına devam ediyor ama sizin de gözyaşınız tabii sel olmuş. Ama sizi arayacak, kendisiyle ilgili de bilgi aktaracak size. İnşallah mutluluk gözyaşları olur sizin için. Yani çok etkilisin çevrende. Sözü dinlenir bir kişisin. Söz geçiremediğiniz hiç kimse yok. Yani şu an düşündüğünüz fikrinizle ilgili neyi paylaşmak istiyorsanız bu kişilerle paylaşın. Fikirleriniz tutacak Boğa burcu. Bayağı da ses getirecek bu fikirleriniz. Çok önemli bir anlaşma yapacaksınız, bir sözleşme imzalayacaksınız. Bu iş sözleşmesi mi? Neyle ilgili ise ticari bir sözleşme mi? Bir mesele var. Bu imza atamadığınız ya da atmanıza engel olan neyse engeller ortadan kalkıyor. Eşinizin ailesiyle ilgili bir farkındalık yaşayacaksınız. Bilmediğiniz çok şeyler var. Eş adayınız da olabilir tabii ki bu kişiler. Ama onlarla ilgili özellikle maddi meselelerle ilgili, parayla ilgili meselede de uyanıyorsunuz. Derin bir uykudan uyanıyorsunuz. Bu da sizin hayrınıza gerçekleşecek. Aklınız, fikriniz zaten şu an Anlaşamadığınız bu ya da bir anlaşma yaptınız. Bu anlaşma sonucunda elinize istediğiniz para geçmemiş olabilir. Ve bu parayı sorguluyorsunuz. İyi ki de sorguluyorsunuz. Size verilmeyen, hakkınız olan parayı alamamışsınız. O parayı alacaksınız inşallah. Yüklü miktarda elinize para geçecek. Bakın bir buket, bu bir hediye, bir para. Belki de bir miras da olabilir sizin için gelen. Umulmayan, belki de bilinmeyen bir yerden. Bir eğitime mi ara verdiniz? Bir eğitim almak istiyordunuz, alamadınız zaman ya da maddi konular yüzünden bu eğitime başlayacaksınız artık. Belki de yarım bıraktığınız okulunuza devam etmek için bir sınava gireceksiniz. O sınavı da vereceksiniz. Sağlığınıza çok fazla kafa yoruyorsunuz. Bu sağlıkla ilgili mesele ile ilgili kendi başınıza karar almayın Boğa burcu. Lütfen birine danışın. Çünkü bu danıştığınız kişi size ne kadar yanıldığınızı anlatacak. Ne kadar neden boşa üzüldüğünüzü anlatacak. Boşa zaman kaybettiğinizi anlatacak. Yeni bir görüş verecek size. Yeni bir görüş anlatıyor. Doktorunuzun söylediklerini harfiyen yerine getirin Boğa burcu. Pişman olmayacaksınız. Kendiniz evham yapmışsınız sağlığınızla ilgili. Ya da çevrenizin etkisinde kalmış ya da yanlış bilgiler aktarılmış olabilir çevreniz tarafından. Lütfen etkisinde kalmayın. Oğlunuz, kızınız, geliniz, damadınız var mı Boğa burcu? Yani yaşanan bir olumsuzluk var bu kişilerin hayatında. Bu olumsuz konu neyse, bir kadın bir erkek var. Bunlar anlaşacaklar. Belki geliniz, damadınız arasında ya da kızınız, oğlunuzun evliliği ya da ilişkisiyle ilgili de olabilir. Maddi bir mesele çözülecek. Para meselesi girmiş araya. Bu iki kişinin bir ayrılığı gerçekleşmiş ya da ayrılma noktasındalar. Ama anlaşacaklar. El sıkışıyorlar. Siz de çok üzülmüşsünüz onun durumuna. O da üzgün, kızınız ya da oğlunuz, ama artık yüzü gülecek inşallah.
Yani eşinizin hayatında biri olup olmadığıyla ilgili bir şüphe içerisinde misin Boğa burcu? Bu şüphe seni bitiriyor. Çok fazla araştırma içerisine giriyorsun. Çok fazla sorguluyorsun. Hatta biriyle de görüşmüşsünüz. Ama bu görüştüğünüz kişi sizi yanıltıyor. O yüzden bu size söylenenlere lütfen inanmayın eşinizle ilgili. Eşinizden dinleyin sadece. Başkalarından yardım istemeyin eşinizle ilgili. Tek doğruyu söyleyecek kişi eşiniz. Bu sizi yanıltmaya çalışan bakın kişiler var. Arkadaşlarınız mı ya da görüş aldığınız kişi mi? İlişkinizle ilgili kiminle görüşüyorsanız o kişileri dinlemeyin lütfen. Belki ailenizde olabilir. Sadece eşinizi ya da eş adayınızı, evleneceğiniz kişiyi dinleyin. O size doğruyu söyleyecek. Onun söylediklerine inanın. Yani aşk hayatınızda, evliliğinizde şu an yalnızsanız da yalnız olduğunuz halde bile dedikodularınız çıkıyor. Başkalarıyla yakıştırılıyorsunuz Boğa burcu. Kulağınıza gelecek. Birinden sürekli bir bilgi akışı var size. Bilgi aktarılıyor ya da bu bilgiyi siz alıyorsunuz bu kişiden. Ve bu bilgi aktaran kişi kimse önemli bir bilgiyi size verecek. Özellikle okuyorsanız, öğrenciyseniz, çalışıyorsanız bu bilgi sayesinde önemli bir noktaya geleceksiniz. Çok önemli bir bilgi ve kimseye söylenmeyen bir bilgi. Sadece size özel söylenecek. Belki bir sınava hazırlanıyorsunuz ama bu sınavla ilgili de olabilir. Ya da işe girmek istiyorsanız bu işle ilgili bir görüşme sağlanabilir. Ama çok önemli, seçilmiş bir kişi gibisiniz. Yani kalabalığın içerisinden sizi seçmişler. Belki aile içerisinde yaşanan bir durum da olabilir yakınlarınızla ilgili ama sizi seçecekler. Yani bir lider gibisiniz ve bu aile içerisindeki meseleyi de siz çözeceksiniz. Yani kimsenin çözemediğini siz çözeceksiniz. Çok etkili olacaksınız. Aile içerisinde size önemli bilgiler aktarılacak. Bir kadın var. Bir kadınla özellikle çalışıyorsanız, bir çalışma hayatınız varsa bu kadına dikkat edin. Bir çatışma yaşanabilir. O yüzden işinizi bırakmayın lütfen Boğa burcu bu kadın yüzünden. Çok fazla ya iş arkadaşınız ya patronunuz biraz size zorluklar yaşatabilir.
Bir beklenti içerisindesin ve bu beklediğiniz şey neyse, bekletildiğiniz neyse sonuna gelmişsiniz zaten. Karşılanacak bu beklentiniz, isteğiniz geri çevrilmiyor. Ama niyetinizle ilgili çok fazla kararsızlık yaşıyorsunuz. Bir ikilemdesiniz ya da iki niyet arasında gidip geliyorsunuz ya da iki kişi arasında gidip geliyorsunuz. Lütfen kararlı olun. Kendinize güvenin. Kararsızlığı bırakın. Hani başkalarının yanıltması var çevrenizde. Çok yanıltan insanlar var. Görüşünüzü değiştirmeye. Kendi kararlarınızı alın lütfen. Özellikle aile içerisinde çok fazla dedikodu yapan kişiler var. O yüzden eşinizle, çocuklarınızla, anne babanızla, artık kimlerle yaşıyorsanız evinizde dedikoduları dışarıdaki olan insanlara itibar etmeyin lütfen. Kendi ailenizden dinleyin. Eşinizin sizinle ilgili ne düşündüğünü çok fazla takılı kalmışsınız. Lütfen bu takıntıdan uzaklaşın lütfen. Sağlığınızı da etkilemeye başlamış. Evet sevgili Boğa Burcu, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için. Desteklerinizi bekliyorum. Dilerseniz katıl butonundan da kanalıma destek olabilirsiniz. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.